Otoriteler tarafından ama ilk konuşmayı onların yapması kaydıyla kanser hakkında konuşmanın tedaviyi olumlu yönde ilerlemesini sağladığını ve insanların kanserle mücadelesinin azmini artırdığını ortaya koymuş.
Yani kanser hastasıyla kanser konusu konuşmak gerekiyor.
Tabii kanser hastasıyla ilgili konuşmak gerekiyor ama tabii bunu mutlaka otorite konumunda olan bir kişinin yapması gerektiğini de ifade ediyor.
Evet.
İkinci doğru bilinen yanlış, kanserin hiçbir belirti veya bulgusu yoktur. Aslında bu da doğru değil. Kanserin birçok belirtisi olabilir veya birçok bulgusu olabilir. Yani hekim tarafından da ortaya konabilir. Örneğin anlaşılamayan şekilde hızlı zayıflama, karında bir şişlik, efendim geçmeyen yaralar, işte iyileşmeyen yaralar, belli noktalarda kanama olması, özellikle büyük abdestte ve balgamda kanama olması, kan bulunması belli başlı belirtilerdir. Özellikle kadınlarda çok sık rastlanan meme kanserinde kadınlar mutlaka her hiç olmasa her banyoda göğüslerini kendisinin kontrol etmesi ve orada herhangi bir yumru olduğu vakit hekime başvurması gerektiği yine otoriteler tarafından ortaya konuyor. Üçüncü doğru bilinen yanlış, kanser için yapabileceğim hiçbir şey yoktur. Aslında kanser için yapılabilecek hem kişi tarafından hem toplum tarafından hem de politika yapıcılar tarafından yapılabilecek çok şey vardır. Türkiye'de de gerçekten son 10 yılda sağlıkla ilgili devasa adımlar atıldı ve hem kanserin teşhisi hem tedavisi ile ilgili gerçekten çok önemli şeyler yapıldı. Türkiye'de yapılan en önemli şeylerden bir tanesi kanserle ilgili kanser eğitim tarama merkezleri, KETEM dediğimiz. Türkiye'de 134 tane KETEM var ve bu KETEM'lerde kanserle ilgili her türlü tetkik ve taramalar yapılabiliyor. Dolayısıyla kanserin kanser için yapabileceği şey hem kişi için hem toplum için gerçekten var. Şimdi Sağlık Bakanlığımız 130 tane de mobil KETEM aracı alıyor. Dördüncü tema, doğru bilinen yanlış, kanserin tedavisi için benim böyle bir hakkım yoktur şeklinde bir şey var, yaklaşım söz konusu. Ama Bu tabii uluslararası tema, bunlar belirlenen, Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen uluslararası bir tema. Türkiye'de aslında kanser için benim tedavi alma hakkım yoktur düşüncesi bizim vatandaşlarımız için çok geçerli değil. Çünkü devletimiz kanserle ilgili her türlü tetkiki, taramayı ketemlerde yapmakta. Tedavi için de zaten raporla belgelendirilen tedavi araçlarına hastalarımız, vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde sahip olmaktadır. Türkiye'de her yıl 162 bin tane yeni kanser vakası ortaya konuyor. Dünyada 14 milyon, Türkiye'de 162 bin. Erkeklerin de her 100 binde 270 civarında, kadınlarda da her 100 binde 173 vatandaşımız kansere yakalanıyor. Farklı farklı kanserlere. Erkeklerde en sık akciğer kanseri, kadınlarda en sık meme kanseri görülüyor. Ve enteresan, bütün kanserlerin %30-35'inden tütün sorumlu, yani sigara sorumlu. Türkiye biliyorsunuz tütünle mücadelede çok başarılı bir ülkedir. Her 100 kanserin 20-25'inde de obezite, yani şişmanlık söz konusu. Şişmanlıkta da gerçekten aktif bir şekilde mücadele etmek lazım. Bir enteresan rakam da şu. Bütün dünyadaki ölümlerin %60'ı, yani 36 milyon ölüm 4 tane sebepten oluyor. O 4 sebepten birisi kanser, birisi diyabet yani şeker hastalığı, birisi obezite, biri de kronik solunum hastalıkları. Ve bu 4 sebebinde 4 tane, 4 ölüm sebebinde 4 tane önemli sebebi var. Bunlardan birisi tütün, birisi obezite, birisi beslenme alışkanlığı, birisi de fiziksel aktivite azlığı.